İtalya geçtiğimiz yüzyılda mevcut buzullarının yarısını kaybetti. Bugün İtalyan Alplerinde 370 kilometre kare alana yayılan 903 buzul 50 yıl önce 572 kilometre karelik bir alana sahipti. Son yapılan araştırmalar gelecek 20 yılda bu oranın daha da düşeceğine işaret ediyor.
Beh, l'evoluzione è stata solo in perdita, come è noto, e il ghiacciaio si è ritirato tantissimo, ha perso circa l'80% della sua superficie.
Buzullar erimeye devam ediyor. Bu buzul %80 oranda yüzey kaybına uğradı.
Di questo 80% in realtà la gran parte si è fusa dopo gli anni 90 e in particolare negli ultimi 15 anni, che hanno visto un ritmo di fusione doppio rispetto ai decenni precedenti.
Hem de bu rakamın çoğunluğu 1990'lardan itibaren gözlendi. Son 15 yılda erime 20 yıl öncesinin iki katı olarak seyrediyor. Yani 2000 yılından beri %80'lik kaybın %50'si gerçekleşti.
Quindi dal 2000 a oggi la superficie si è dimezzata.
Bu da demek oluyor ki gelecek 20 yılda buzullar yok olacak.
È ragionevole che nell'arco di una ventina d'anni di questo ghiacciaio non rimanga più niente.
Alp buzulu Kareser deniz seviyesinden 3000 metre yükseğe tırmanıyor ve 6,93 kilometre karelik bir alanı kaplıyor. 1900 yılıyla kıyaslandığında derinliğinden 350 metre kaybettiği gözleniyor. Son 5 yılda 4 metre daha küçülen buzul küresel ısınmaya karşı mücadele edemeyecek. Adamello grubunda yer alan Mandron buzulu ve Pian di Neve ise İtalyan buzullarının en genişi olma özelliğini taşıyor. Sadece bu sene 30 metrelik bir kayıp yaşadı.
Qualche metro più avanti dove siamo noi adesso, nel 2011 arrivava il ghiacciaio.
2011 yılında buzullar bu aşamaya ulaştı.
Adesso il ghiacciaio lo vediamo un bel po' di metri più indietro.
Sizin de göreceğiniz gibi son birkaç yılda dramatik oranda erime yaşandı.
È stato il prodotto di alcuni anni, però in pochi anni abbiamo visto che è un forte arretramento.
Mandron'da yer alan şelaleler yaz boyu erimenin etkisiyle devasa boyutlara ulaştı.